Selamlar çok sevgili YouTube. Umarım keyfiniz yerinde. Benim keyfim gayet yerinde ve bugün gerçekten bomba gibi video ile geldim aslında. Ee, yine söylüyorum. Ee, bu mikrofonu ilk aldığım videoda hatırlarsınız, ilk çektiğim video Baby in Yellow videosuydu. Demiştim ki hani bu kanalın ismini bu yüzden Taljasal'dan, Taljasal Game'den çıkarttım. Artık vlog ya da bu tarz videolar çekmeye odaklanıyorum. Yani biraz daha bunlara odak yapacağım yani biraz biraz. Ee, şu bir dakika. Şu ayarlayayım, biraz geri yazsam istiyorum çünkü. Ee, yani anlayacağınız biraz heyecanlıyım. Çünkü ilk defa böyle video böyle video çekiyorum. Yani geldim, oturdum, masayı önüme koydum, arkaya perdeleri çektim böyle. Böyle bir ortam yarattım ve dedim ki okey, artık video çekme vakti. Artık Talha sadece oyun videosu çekmiyor havasına girip oturdum ve size bugün rezil anıları okumaya geldim. Evet, şimdi rezil anıları okumaya geldim dediğim Twitter'da bazı anılar gördüm ve bu anıları sizlere paylaşmak, paylaşmak istedim. Çünkü yorumlayalım da istedim ayrıyetten. Şimdi gelin videoya başlayalım ama videoya başlamadan önce abone olup like attığınızdan emin olmam lazım. Abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum da atın, açıksa eğer yorumlarım. Ee, bildirimleri de açın ki bundan sonra atacağım videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Ee, aslında bu böyle biraz like isterken çekiniyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse, hadi videoya geçelim. Evet, şimdi gelelim ilk şeyimize. Ee, rezil anımıza. Hepsinin bildiğimiz kız grubu. Popüler olduğu yıllarda arkadaşlarla grup kurmuştuk. Her şey. Gün açan çiçekler gibiyiz. Neyse. Kendimizi o kadar kaptırdık ki şarkı yazıyorduk. Maşallah. Şarkının sözlerinde sana bakamıyorum, parlıyorsun tarzı şeyler vardı. Bir gün okul müdürüne şarkıyı söyledik. Müdür kızım ampulü falan mı aşık oldunuz, bu ne demişti. Çok mantıklı. Şu şekilde. <laughs> Müdür çok sigmaymış bu. <laughs> Müdür gerçekten <laughs> niye böyle bir şey var? Of. <laughs> Ama gerçekten ampule falan mı aşık oldunuz? Neyse. on beş on altı yaşındaydım.
Neyse gelelim.
Okul gezisi vardı. Çanakkale'ye neyse geziyor. Çanakkale'ye gidiyorlarmış. Neyse geziyoruz. Cephelere geldik. Benim tuvaletim geldi. Sıradan da geç çıkamıyoruz. Yasak. Ben de çişimi tutamamıştım. Ama gerçekten dayanamamıştım. İyi ki silah kot, siyah kot giy giymişim de kimse görmemişti. Çok komik ama utanç verici. Hmm, biraz yaşı da büyükmüş ha. on beş on altı yaş biraz büyük Hani bir de cephe geziyorsun <laughs> anladın mı? Şükrettiği şey de e, iyi ki kot pantolon giymiş. İyi ki kot pantolon giymiş. Neyse. Arkadaş grubuyla otururken bacağımın kaşınması ve yanlışlıkla yanda oturan çocuğun baş, bacağını kaşımam. Ne? Yani şu mu oldu? Üf, bacağım çok kaşınıyor. Başka birisinin bacağını kaşıdı değil mi? O çocuk da hiç rahatsız olmuyor böyle. Kaşıyor. <laughs> Kaşınıyorsun ha. Lisede arkadaşımın telefonu dersteyken bendeydi. Çok güzel. Kaçakçılık yapıyorlarmış. <laughs> Yanlışlıkla başka tuşa basıp müziklere girmiştim ve dersin ortasında Serçe dizi müziği çalmıştı. Serçe bakarız. Sonra dersi bulduğum için tüm sınıftan özür dilerim. Dersi bo ne? Dersi boğduğum için. Ha, dersi kaynattığım için tüm sınıftan özür dilemiştim. Ya bir insanın telefonunda o müziğin iş, işi ne? Çok mantıklı. Hani oturuyorsun, bir bakıyorsun ya Serce diye, Serçe büyük ihtimal. Serçe dizi müziği. Hemen izleyelim. Hemen bakalım hangi diziymiş. Serçe dizi müziği. Aynen bu. Yani bir an dersteyken bir an bu şarkının çaldığını hayal edin, okey. <laughs> Korkunçmuş. Ya, bak. Tatile gitmiştik. Okulun, okulda bunu konuşurken havalı olayım diye altı yıldızlı bir otelde kalıyorum dedim. Şey değil mi? Aa, nereye gittin tatile? Ya üf, işte altı yıldızlı, altı yıldızlı bir tatile gittik yani. Öyle. Yani biraz kötüydü tabii ki de. Biz normalde beş yıldızlı, on yıldızlı otellere falan gideriz ama altı yıldızlı oteller biraz kötü. Biz tabii yirmi yıldızlı otelleri de görmüşlüğümüz var. Ama yani altı yıldızlılar yani beğenmedim. Önermiyorum yani kimseye. Ya niye biliyor musunuz? Çünkü yatakların altındaki böyle çarşaflar yamuk oluyor genelde. Ee, ve ne bileyim altı yıldızlı otellerde hani havuzun içindeki klor tadı kötü yani, anladınız mı? altı yıldızlı, yıldızlı oteller çok kötü. Kimseye tavsiye etmiyorum. Ne oldu ya? Ne bakıyorsun? <laughs> Rollendi. Kalın. Dedim hocamız da herkes için altı yıldızlı otel, altı yıldızlı otel yok demişti. Aklıma geldikçe utanıyorum.
Evet. Hani ya işte biz de altı yüz oteller falan kalıyoruz. altı yüzlü otel yok ki. Var. <laughs> Hoca tuvalet, hocadan tuvalet izni almayıp altıma mıçtım. Daha rezilli mi var? Bunu geçmek istiyorum. Hani hocam çok sıkıştım, tuvalete gidebilir miyim? Hayır. Ders işliyorum. Salak, ders işliyorum kızım. Bana ne? Tuvalet, teneffüste neredeydi? <laughs> Hani böyle bir, bir senaryo. Sonra yani olanlar olmuş zaten içeride. <laughs> Neyse. Birinde de okuldayım. Ha, okuldayım. Lise bire gidiyorum. Hocanın sandalyesine oturdum. Sallanmaya başladım. Ne güzel tıngır mıngır. Ee, birden tavanla bakıştım. Ayaklarım havada kalınca kalkamadım. Yerimden nasıl zorlandım. Sınıftaki herkese rezil olmuştum ya. Hani şöyle sallanıyor. Hani nasıl anlatayım? Hani böyle sandalyeyi böyle ayaklarını kaldırırsınız ya. Öyle yapıyormuş. Sonra bir an tavanla göz göze gelip ayakları yerden kesilince yere yapışmış. Bence bu çok rezillik bir değil yani. Ben bazen okulda yani yere yatıyorum <laughs> böyle. Bence bu çok büyük bir rezillik değil.
Hikaye bayıldım.
üç yıldır bir çocuğa platonik aşığım. Çok güzel. <laughs> Ama ona söylediğimde çok sakin karşıladı. Arkadaş olacağımızı falan. Arkadaş olacağımız falan. Köpek. Bak bir şey değil mi? Buradan bile direkt olma bence. Direkt bak. üç yıldır sen çocuğu, çocuk seni tanımıyor. <laughs> Hani platonik demek öyle ya hani. Çocuk seni tanımıyor. Sen üç yıldır onu düşünüyorsun her gece. Sonra gidiyorsun. Ben sana aşığım. Çocuk sana diyor ki arkadaş olabiliriz. <laughs> Neyse. Sonraki gün babaannem öldü. Ben de önceki günü ona çıkma teklifi ettim. O da bana hayır dedi ve ağladığım için babaannem, babaannesi için almış Slay. Ee, herkes demişti ki benim arkamdan konuşuyor falan. Ve şu an ikimiz de birbirimizden nefret ediyoruz. Mutlu son. Ama onun bende benim onda sırrımız var. Bu şey üçüncü sınıf falan mı? <laughs> Niye böyle bir şey? Mutlu son. Ama onun bende benim onda sırrım var ya. Yani birbirimizi sırdaşıyız biraz. <laughs> Bir de üzücü. üç yıldır aşık olduğum bir çocuğun yanına gidip ya da kızın fark etmiyor. Yanına gidip diyorsun ki ben sana aşığım. O da sana diyor hayır. Sonraki gün babaannem vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen koru. Bir mesaj. Dün abim geldi. Babama ne haber moruk amca dedi. Tabii ben şaşırdım. Sonra babam da iyidir kelle paça. Senden ne haber dedi. Tabii ben bunu şaka olarak anladım. Anam da hadi yemek hazır başımdan sa- Başımdan savdıklarım dedi. Sonra bunun üstüne bir saat geçti, film izliyorduk. Öpüşme <laughs> sahnesi geldi. Aile fertlerinin hepsi bir an bana baktı. İşte ben o an hem altıma edip hem de bildiğim bütün duaları okudum. Bir baktım koltuktan benim çiş akıyor. O anın korkusuyla zaten hiçbir şey yapamadım. Ne alaka ya? Film izlerken öpüşme sahnesi çıkıyor. Okey, çok normal bir şey. Her Türk filminde var ya da her İngiliz filminde. Her, İlla ki var bir öpüşme. Yok mu? Bakın bunu yanlış algılayacak büyükler. Ama yani öyle. Şey, filmi sen mi önerdin annenle, annenlere? Hani bunu izleyelim falan mı dedik? Anlamadım. Niye işedin ayrıca? <laughs> Gerek yoktu böyle şeylere. İki sene önce falan e, sınıfa bir çocuk gelmişti. İlk başlarda arkadaşlık falan falan falan. Arkadaşlık. Sonra bu çocuk önce kan kankama, sonra bana, ondan sonra da başka bir kankama yürüdü. Tabii mi, tabii hepimiz de çocuğu geri kalanını <laughs> yazmamış. İyi ki de yazmamış. Maşallah. Şey mi bu? Hani çorap değiştiriyor. Bizim de vardı bir tane arkadaş. Neyse demeyeceğim. İsmini demeyeceğim. Kendini biliyor. Yani hem sana hem arkadaşına hem diğer yakın arkadaşına. Üç kişi birden size yürüdü mü yani? Korkunç. Nasıl insanlar var? Küçükken başınıza gelen en saçma olay ne? Ben sekiz yaşındayken balık tutuyordum. Olta atarken yanlışlıkla oltayla beraber kendimi de denize <laughs> atmıştım. <laughs> Dur. Bütün bir hevesle sonra fiyu sen de denize. Çok güzel. Bayıldım buna. Bu kesin benim yapabileceğim bir hareket. Evet. Ben bir yalanımı anlatacağım. Yeah! İşte bu. Bunu bekliyordum. <laughs> Hemen bacağıma attım buraya. Ee, annem yeni Annem yeni kurutmalık almıştı ve ablamla benim odama koydu. Biz de ablamla üzerine yatak şeklinde çıkıp uçuyorum diyorduk. Yatar mı? He. Yatar şeklinde çıkıp yatak nerede neyse. Yatıyorlarmış bildiğiniz o çamaşır şeyleri oluyor ya kurutmalık. Yatıyorlarmış üstüne uçuyorum diyorduk. Ki kurutmalık ablamın koca kilosuna dayanamayıp kırıldı. Çok normal. Çünkü ona öyle dayanıklı ben bir kurutma şeysi görmedim o kadar dayanıklı. Neyse. Ee, biz de bir yalan uydurup durumdan kaytardık. Ama ne yalan at- attık hiç hatırlamıyorum. <laughs> Çok güzel.
Çok sevgili YouTube, umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ee, uzun zaman sonra ilk defa böyle video çektim. Böyle videoların gelmesini isterseniz yazın bir yerlere. <laughs> Instagram adresim şurada bir yerde. Oralara yazabilirsiniz D M'den. Arka planım nasıl olmuş sizlere? İlk defa, gerçekten ilk defa böyle bir masaya oturup ilk defa böyle bir talk, talk show gibi diyelim. Talk show gibi bir video yaptım. Ama bilemiyorum yani nasıl oldu. Güzel mi oldu, kötü mü oldu, artık editlerken nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Hadi bismillah diyerekten. <laughs> Hepinizi öpüyorum. Kocaman. Bay bay.